Süper bir buluş yaptım. Kendime ait bir ürün çıkarmak istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor?
Önce patent alman gerekiyor. Sonra ürünü gerçekleştirmen gerekiyor. Daha sonra bu ürünü tanıtman gerekiyor ve satman gerekiyor.
Tamam ama bunları nasıl başarırım? Bana bu konuda nasıl yardımcı olabilirsin?
Yapman gereken tek bir şey var. Bütün bu sana söylediğim şeyleri Selcuk Medya halledir.
Selcuk Medya ne oluyor?
Selcuk Medya Reklam Ajansı ürünü çıkarmana yardımcı oluyor. Mesela ürünü Türk televizyon kanallarında tanıtıyor. Selcuk Medya çok başarılı bir reklam ajansıdır.
Bu süper. Bana hemen Selcuk Medya bilgilerini verir misin?
Tabii ki. İnternet sitelerinden onlara ulaşabilirsin. selcuk medya nokta com. Telefon numaraları sıfır yüz yetmiş üç yedi yüz elli bir kırk iki kırk.
Zeynep, sana çok teşekkür ederim.
Lafım olur, her zaman.